Suyu israf etmeyelim.
Suyun olmadığı yerde canlılar yaşayamaz.
Suda tasarruf etmeliyiz çünkü yani su biterse hayat da biter.
22 Mart 1993 yılında Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen Dünya Su Günü, dünyadaki suyun önemini, su kaynaklarının korunmasının ne kadar önemli olduğunu, tatlı su kaynaklarının dünyada günden güne azaldığını ve bunun önemine dikkat çekmek için değerlendirilen bir gün.
Öğrenciler kolları sıvadı, İSKİ tarafından düzenlenen Suyun Değeri isimli afiş yarışması için hazırlıklar başladı.
Su israfına yönelik bir afiş tasarlamaktayım.
Her yıl olduğu gibi bu yıl suyun değerini öne çıkaran, suyun insanlar için ne kadar önemli olduğuna vurgu yapan bir afiş yarışması organize ettik. Ortaokullar ve liseler için ayrı ayrı.
Suyun fazla tüketimiyle ilgili insanları bilinçlendirmek amaçlı bir afiş hazırlıyorum.
Yakın gelecekte su kaynaklarımız tükenebilir.
25 Şubat'a kadar bu afiş yarışması sonuçlanacak ve 22 Mart 2022 Dünya Su Günü'nde de bunun hediyelerini dağıtacağız. Ortaokullar için dereceye girenlere birinci dereceye girene 3000, ikinciye 2000 ve üçüncüye 1000 lira olmak üzere bir ödülümüz var. Liseler için ise birinciye 4000, ikinciye 3000 ve üçüncüye 2000 lira olmak üzere bir ödül vereceğiz.
Bence bu yarışmanın düzenlenmesi açıkçası iyi oldu. Vatandaşlarımızı veya ailelerimizi bu konu hakkında daha çok bilgilendirmiş oluyoruz. Bu da dünyamız için daha verimli oluyor.
16 milyon için çalışıyoruz.